Buralar kutsal topraklardır. Buraya ibadet yapmaya gelinir. Amacınız ibadet ise Şişko Turizmi tercih edin. Biz tercih ettik, mutlu kaldık. Memnunuz, Allah da onlardan memnun olsun.
Şişko Turizm'e çok teşekkür ediyorum her şey için. Allah kabul etsin. Yapmış olduğu imkanlar, sunmuş oldukları her şey için çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Murat Şişko hocamdan ve tüm ekibinden Allah razı olsun.
Öncelikle Murat hocama ve Mehmet Ali hocama çok teşekkür ediyorum. Verdikleri sözlerin hepsini yerine getirdiler. 8 defa umremizi yaptık. Allah herkese buraya gelmeyi nasip eder inşallah.
Buraya gelmemize vesile olan Şişko Turizm'in sahibi Murat Şişko kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. İstediğimizden daha fazla hem gezintilerimiz oldu hem ibadet imkanımız oldu. Çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Murat Hocama Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum. Gerek Müzdelife gerek Taif devamlı heyecanlıydı. Allah kabul etsin. Hepsinden Allah razı olsun.
Murat evladımdan Allah bin kere razı olsun. Çok mükemmel bir umre yaşattı. İşi gücü rast gitsin inşallah.
Şişko Turizm'den memnun musun?
Çok memnunum. Allah razı olsun. İyi ki var.
Allah razı olsun.
Böyle bir şeylere sebep oldu. Ne mutlu.
Allah'a şükür olsun. Hakkımız sonuna kadar helal olsun. Gerçek anlamda söylüyorum. Çok güzel hizmet var. Çok şükür bin şükür. Hele Murat Şişko'dan yineden Allah razı olsun.
Naif abi, Allah umreni mebrur kılsın.
Allah razı olsun.
Memnun muyuz abi?
Kesinlikle çok memnunuz. Şişko Turizm aile olarak özellikle çok memnun kaldık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık burada. Her konuda bize çok destek oldular. Özellikle ibadet konusunda bilgi olarak bizi çok bilgilendirdiler. Bu konuda çok teşekkür ederim. Kesinlikle ben Şişko Turizm'i tavsiye ediyorum. Kesinlikle onları öneriyorum. İbadet bakımında bilgiye çok ileri, çok bilgiye sahip olduk. Bu konuda çok teşekkür ederim.
Daha önce birkaç kez daha Ömre'ye geldim. Daha ilk defa böyle bir asr saadetin izinde çok güzel bir ömre yaptık. Murat Şişko'ya teşekkür ediyorum her şey için.
Verdikleri hizmetten dolayı Murat Hocama ve tüm ekibine teşekkür ederim.